Misafirlerimiz. Eskişehir'de bir ilke imza atarak çok katlı mücevher mağazacılığını başlatan Ercan Kardeşler Kuyumculuğun yeni şube açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve şimdi açılış konuşmasını yapmak üzere Ercan Kardeşler Kuyumculuk kurucu ortağı ve Honda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erdoğan Ercan'a mikrofonu alkışlarınızla bırakmak istiyorum. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın Tepebaşı Kaymakamım, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli müdürleri, basınımızın değerli mensupları, değerli misafirlerimiz, Ercan Kardeşler Kuyumculuk Çamlıca Şubemizin açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada, bu özel günde yeni mağazamızın açılışını sizlerle birlikte gerçekleştirmekten büyük onur ve mutluluk duyuyoruz. Kuyumculuk sektöründe 40 yıla yaklaşan şu tecrübemizi kalite ve güvenin simgesi olduk ve olmaya devam edeceğiz. 85 kişilik güçlü ekibimizle Eskişehir halkına hizmet vermekten onur ve gurur duyuyoruz. Bu mağazayı açarken amacımız sadece yeni bir mağaza açmak değil, aynı zamanda siz değerli müşterilerimize daha yakın olabilmek ve ihtiyaçlarınıza en iyi şekilde cevap vermektir. Kuyumculuk sadece bir ticaret değil, emeğin, zarafetin ve sanatın buluştuğu bir alandır. Bizler de bu sanatın en güzel örneklerini sizlerle buluşturmak için buradayız. Bu anlamlı günümüzde katılımlarınızdan bizleri onurlandırdığınız için tüm katılımcılarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyor. Açılışını gerçekleştirdiğimiz bu mağazamızın Eskişehir halkına ve bizlere hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Bir telgrafımız var. Sayın Erdoğan Ercan, Sayın Ahmet Ercan. Ercan Kardeşler Kuyumculuk açılışı için yaptığınız nazik davetinize çok teşekkür ederim. Yeni iş yerinizin size başarı ve mutluluk getirmesini diliyor. Tüm davetlilere şahsınızda saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Ahmet Ataç, Tepebaşı Belediye Başkanı. Ve şimdi de Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Hasan Ünal'ı konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla lütfen.
Sayın Kaymakamım, değerli odalarımızın temsilcileri, yönetim kurulu üyeleri ve Çamlıca'da oturan vatandaşlarımız, etraftaki esnafımız ve değerli basın mensupları, hepinizi Sayın Avukat Ayşe İnce ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Erdoğan ve Ahmet Ercan kardeşlerin 5. mağazasının açılışında burada sizlerle bulunmaktan büyük onur duyuyorum. Özellikle az önce Erdoğan Bey bahsetti. Biz sanatın ve güzelliğin yanı sıra dedi, gerisini getirmedi. Aynı zamanda kuyumculuk sektörü ekonominin de nabzının çok iyi attığı yerlerden bir tanesi. Ben şu ekonomik sıkıntının had safhada olduğu bir dönemde 5. mağazalarını açmalarından dolayı kendilerini ayrıca tebrik ediyorum. Ne kadar çok iş ve aş, insanlara ne kadar çok ulaşabildiğimiz sürece bizler hep birlikte daha refah, daha müreffeh bir yaşam içinde olacağız. Ayrıca Tepebaşı benim de kendi bölgem. Sevgili Ahmet Ataç'la birlikte bu bölgede siyasi çalışmalarımızda her zaman bulunduk. Esnafla iç içeyiz. Buradaki esnaflarda meclis üyelerimiz var. Sorunlarını dinliyoruz ve bu bölgenin burada özellikle kuyumculuk sektöründe bir adım atılmış olması da ayrıca çok önemli. Kendilerine bol kazançlar diliyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.